İzmir Selçuk'ta çıkan yangında ölen 5 kardeş evladımızı saygıyla anıyorum. Ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Baba cezaevinde, anne hurda toplayarak çocuklarına bakıyor. Ancak burada annenin hayat tarzından bahsedildi. Buna üzülerek şahit olduk. Acı bir olayda söz söylediğimizde konuyu siyasallaştırma diyenler hemen siyasete girişti. Kadının hayat tarzını suçlayınca yoksulluğu görünmez mi kılarız diyorsunuz. Türkiye'de evlatlarımıza reva görülen derin yoksulluk ve ölüm rejiminin acı bir fotoğrafı değil mi bu karşımızda olan? Daha kaç çocuğumuz ölecek? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı politikalarının işe yaramadığını ne zaman itiraf edeceksiniz? Muhalefetin her eleştirisini bir saldırı olarak alıyorsunuz ama bunun yerine söylediklerimiz üzerine istişare edip ortak akılla politika üretmeniz gerekirdi. İşte o zaman çocuklarımız bu durumda olmazdı. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bakın, orta vadeli program açıklandı. Bir cümle çocuk geçmiyor. Bir cümle. Hiç mi sorumluluk duymuyorsunuz bu konuda? Elbette bunların hepsinin hesabını çocuklarımız için soracağız. Hangi hayat tarzından olursa olsun evlatları için alın teriyle çalışan tüm kadınları saygıyla selamlıyorum.